Herkese merhaba. Vancouver'daki Capilano Asma Köprü Parkı doğal güzelliği ve heyecan verici deneyimleriyle ünlü bir turistik yer. Buraya gelmeden önce videolarda ilk gördüğüm şey burası olmuştu. Parkın ana özelliği Capilano Nehri'nin yetmiş metre üzerinde asılı duran yüz otuz yedi metre uzunluğundaki asma köprüsü. Ayrıca parkta Treetops Adventure adında ziyaretçilerin ağaç tepelerinde yüksek köprü üzerinde yürüyebileceği bir alan ve kayalıkların kenarına bağlı dar bir yürüyüş yolu olan Cliff Walk bulunuyor. Burası Vancouver'ın yemyeşil yağmur ormanlarını, yerli kültürünü keşfetmek için harika bir yer. Capilano Suspension Bridge Park'ta totem direkleri bulunuyor. Bu totemler Kanada'nın yerli halkının kültürel mirasını ve sanatını temsil ediyor. Parkın girişine yakın bir yerde sergilenen bu totemler bölgedeki First Nations topluluklarının tarihi ve hikayeleri hakkında bilgi veriyor. Totemler parkın doğal güzellikleriyle birlikte kültürel bir deneyim de sunuyor. Aynı zamanda bu şekilde yemek yiyebileceğiniz restoranlar, tatlı, kahve vesaire bir şeyler satın alabileceğiniz büfe de bulunuyor. Halloween zamanı mükemmel süslenmiş durumda şu an. Kesinlikle ziyaret etmek istiyorum, planlıyorum. Ama daha da güzeli yılbaşı döneminde harika oluyormuş. Yılbaşında da kesinlikle gideceğim. Sizin için de tekrardan çok güzel çekimler alacağım. Parktan ayrılmadan önce kendinize küçük bir hediye almayı da unutmayın. İçeride kocaman hediyelik bir dükkan var. Hoşça kalın.